F.Bahçe'ye Portekizli gol makinesi Jorge Jesus özellikle istedi. Geçtiğimiz sezonu Trabzonspor'un arkasında ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe, yeni sezon öncesi takımı dünyaca ünlü teknik adam Jorge Jesus'a emanet etmişti. 2022-2023 sezonunda takımı Portekizli çalıştırıcıya emanet eden Sarı Lacivertler, yaz transfer döneminde takımı önemli ölçüde yeniledi. Hem Süper Lig hem de UEFA Avrupa Ligi'nde başarılı bir performans sergileyen ve oynadığı futbolla taraftarını mest eden Fenerbahçe, ara transfer dönemi için çalışmalarına hız kesmeden başladı. Sarı lacivertler Ocak ayında yapacağı takviyelerle sezonu zirvede tamamlamak istiyor. Bu doğrultuda arayışlarını sürdüren Kanarya'da sürpriz bir isim gündeme geldi. Yeni Crespo'lar ve Kim Min-jae'ler bulmak için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, umut vadeden bir golcüyü yakın takibe aldı. Jorge Jesus'un peşine özel scout taktığı bu isim, Portekiz'in Estrela takımının gol makinesi Paulinho. 23 yaşındaki santrafor bu sezon 7 maçta 7 gol attı ve 1 asist yaptı. Sağ ayağını etkin kullanan 1.86 boyundaki Paulinho, bitiriciliğiyle şimdiden Jorge Jesus'un beğenisini kazanmış durumda. Genç forvet kariyerinde çıktığı 43 maçta 18 gol atarken 3 asistlik bir performans sergiledi. 1.86 boyundaki santraforun kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Fenerbahçe'de Bruma için karar verildi. Fenerbahçe'ye sezon başında PSV'den kiralanan Bruma, sakatlık ve yabancı sınırı nedeniyle kadro dışında kalmıştı. Süper Lig ve Avrupa Ligi kadrosuna kayıt edilmeyen 27 yaşındaki oyuncu Fenerbahçe'den ayrılmayı düşünmüyor. Gelen haberlere göre Bruma, Ocak ayında tekrar sarı lacivert formayı giymek için takımda kalmayı planlıyor. Portekizli oyuncunun takımda kalarak Jorge Jesus'un gözüne girmek istediği ifade ediliyor. Ayrıca Bruma'nın Süper Lig'e kayıt edilmemesini kabul ettiği ancak Avrupa Ligi kadrosunda yer almamasına ise şaşırdığı belirtildi. 27 yaşındaki kanat oyuncusu sakatlık sonrası takıma dönerek Ocak ayında yeniden kadroya kayıt olmak istiyor.